Dansöz mü dediniz? Gelsinler, gelsinler, gelsinler. Bayılırım dansözü. Kız dansözleri çağırdırdığın kabahat. Ah. Oh. Oh be. Bugüne kadar hep ben dans edip başkalarını eğlendirirdim. Şimdi de onlar beni eğlendirsin bakalım. Kıvır. Gel kız. Bayıl. Bayıl. Ah. Oh. Ah. Ah. Gel kız. Bayıl. Ah. Ah. Dön. Ah. Ay. Ah.
Ellerimden ellerin ayrılmasın azize, gözlerimden gözlerin ayrılmasın azize. Yalvarırım gel dinle, çok mesudum ben seninle.
Kız oyna be.
Azize, ah azize.
Allah'ım sabirim, Allah'ım sabirim.
Gel gitme.
Ah azize. Ne oldu be
Bu kıza ne oldu böyle ya? Göbek atmayı bile unutmuş.
Anam hakikaten de ne biçim göbek atar bu be? Çok kötü çok.
Kendinden gurur duyarsın artık pembe. O sopayla nasıl vurduysan artık feleği şaştı garibimin ya.
Tövbeler olsun hanım. Bundan sonra bunlara hiç karışmam ben. Vallahi gerdeğe mi girerler, balayına mı giderler, ne halt ederlerse etsinler.
En doğrusunu yaparsın pembe. Vallahi. Güzel oynasana kızım ya. Hadi göbek.
Kız oyna. Allah'ım sabirim. Aa.
Sultan kafayı mı yedin? Hadi atsana şu göbeği ya.
Kızım güzel oynasana, güzel eskisi gibi.
Kız salla çuçuları salla.
Hadi, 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 hadi. Hop, parayı, gel.
Hadi uyu Sultan, hadi.
Hadi canım.
Ya ben sultan değilim. Ben Arap prensesiyim.
Ha, oldu canım.
He.
Ben de Monaco prensesiyim. Alam İngiltere kraliçesi. Muharrem eniştem de var ya Viyana arşidüküdür. Tanıştığımıza çok memnun olduk ha.
Hadi canım yürüyelim. Bunların Ferhat'la çok işi vardır.
Ha, hadi hadi.
Ne işi?
Aa, ince iş kız.
Ha güzel.
İnce iş.
Hadi bay bay.
Aa, hadi. <laughs> Hadi giy bakalım İngiltere kraliçesi hadi.
Allah'ım, bu delilerin arasına nereden düştüm ben? Yarın sabah uyanır uyanmaz kaçıyorum buradan.
Şahanem. Ay!
İmdat!
Ne oluyor ya?
İmdat! İmdat! Ne olur
Ne
Aa ne oldu?
be?
oldu be?
Ne bağırırsın öyle?
Ya yatağımda bir erkek var. Pislik.
O ne vuruyorsun be?
Ne vurursun be, o senin kocandır. Tabii ki yatağında girecek.
Kocam mı?
Sultan sıktın ama artık ha.
Asıl siz sıktınız. Kaç kere söyleyeceğim size. Ben sultan değilim. Ben Arap prensesi Yasemin.
Şahane gerdeğe girmemiz lazım bu gece ya.
Ha doğru. Hadi canım
Hadi.
Haydi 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 iyi geceler haydi
kolay gelsin.
Hadi.
haydi.
Şahane anlamıyor musun? Gerdeğe girmemiz lazım diyorum.
Ne? İffet namusuma göz dikersin ha. Çık dışarı. Yallah yallah yallah.
Yallah be yallah be. Bu böyle olmayacak.
Yallah.
Yarın sabah ilk seni deli doktoruna götüreceğim. Deli karı.
Ay bunların hepsi altın mı şimdi? Hii. Aa, harbiden de altınmış be.
Eyvah, külliyen altın. Nişanlının ne diyorsun?
Aferin ona. Söyleyeyim biraz daha getirsin. Az bunlar be.
Sen kendin söylersin artık kızım.
He. Ay şunlara bak. Harika burası ya. Yarın hemen Ferhat'ı da çağırayım, balayımızı burada yapalım.
Ya Habibim, ya Nurul Aynım, ya Hayrul Nisan, ya Dil Üsüz Anım, ya Şebnem-i Müjgan.
Ha. Ha. Amin. Allah kabul etsin. Ayaküstü hatim indirdi herif. Amca ne diyorsun? Türkçe konuş.
Amca mı? Çok rica ederim amca deme bana ya Habibi. Senin kocan olacağım ben. Bir öpücük ver bakayım müstakbel kocana.
Ne diyorsun be sen? Git şuradan be.
Kaçma, kaçma vahşi kısrağım. Gel buraya kaçma.
Yasemin değilim ben be. Sultanım, uzak dur benden, uzak dur.
Fantezi yapıyorsun ha? Tamam ya Habibi, sultan fantezisi yaparız.
Ay senin fantezine tüküreyim. Allah'ın kuduru, uzak dur benden.
Bırakmam seni.
Prenses hayatı buraya kadar sultan. Derhal buradan tüymem lazımdır.
Abi taksi bulabilir miyim buralarda?
Yasemin Hanım, biz götürelim, ne gerek var?
Ben Yasemin değilim.
Buyurun, buyurun.
Yürü. Geç dedim.
Ay ne oldu ya?
Geç.
İmdat!
Ya Seydi, ne oldu ya Seydi?
Sizin kız çok vahşi. Vazoyu kelleyi mübarek hemde parçaladı. Vallahi kelle ayrı parçalandı, vazo ayrı parçalandı.
Allah Allah!
Çok vahşi kız, çok vahşi. Ben istiyor yahşi kız. Sizdeki vahşi kız. Bu izdivaç asla ve kat'a ne mümkün. Mafiş.
Ya Seydi, ya Seydi, dur gitme, dur.
Vallahi prenses, sana zarar verecek değiliz. Babandan paraları alalım, gene sarayına gideceksin.
Vallahi değilim. Vallahi değilim. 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 Değilim.
Vallahi muhabbet ederdik ama babanı aramamız lazım.
Değilim. Yok.
İyi akşamlar. Şeyh Abdülvahhab'ın odasını bağlar mısınız? Bekliyorum.
Şeyhim, şeyhim, telefon.
Alo?
Kulağını aç, beni iyi dinle Şeyh. Kızın Prenses Yasemin'i kaçırdık. Kızına karşılık 500 bin dolar fidye istiyoruz.
Eyvah!
500 bin doları hazırlamazsan o ayvayı yersin canım. Biz seni gene arayacağız.
Ne oldu şeyhim?
Ayvayı yedik. Yasemin'i kaçırmışlar.
Eyvah, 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 eyvah.
Yasemin gitti.
Sultan.
Kızım hayrola nereye? Hacivat gibi boyamışsın gözlerini.
Ya ben senin kızın değilim. Ben sultan değilim. Çekilin, rahat bırakın beni ya. Allah lazım ya.
Sakin ol, sakin ol. Geç, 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 geç şöyle geç. Geç. Allah Allah.
Hayırdır inşallah.
Otur ya.
Ya bırakın beni ya Seydi ya. Hepinizi şikayet edeceğim. Hem vallahi hem de billahi.
Ne oldu ya?
Be?
Anam uyuyor musunuz siz? Biz gelmesek Sultan az daha kaçıyordu.
Ya biz de bir deli doktoruna götürelim derdik be. Bir kontrol etsin ha.
İyi demişsiniz. Bu kadar saçmaladığına göre beyninde kesin hasar oluşmuştur.
Ay güzel kızım. Ulan ellerim kırılaydı da ben seni kafana vurmayaydım.
Vallahi lazım. Hepiniz delisiniz. Asıl sizi götürmek lazım deli doktoruna.
Bırakın, ben sultan değilim dedim size.
Aa,
Ben sultan değilim.
Kesin yemiş.
Tamam sultan. Sen sultan değilsin ya. Sana zorla sultan diyen var ya. Aşk olsun be. He?
Hala sultan diyor ya.
Alo.
Ferhat, ben sultan.
Ne?
Kulağını aç da beni dinle.
Sultan mı? Sultan mı? Sultan. Sultan sen misin ya? Sen sultansan bu sultan kim?
Sultan mı, ne diyorsun lan sen?
Sultan arıyor Pembe abla.
Aa, nasıl olur be?
Ne diyorsun sen ya?
Evet abi, sultan arıyor.
Lan sen bana ver şunu ver, işletiyorlar seni.
Al işte sultan arıyor ya.
Alo. Kimsin canım sen?
Ya kız ana, benim sultan ya.
Dur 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 dur. Kız sen nasıl beceriyorsun, orada oturuyorsun, buradan sesin nasıl geliyor kızım?
Ya kız ana, saçma sapan konuşma da beni dinle ya. İki adam beni Prenses Yasemin diye kaçırdılar. Ellerinde rehineyim şimdi.
Şimdi ne sandılar, Prenses Yasemin mi sandılar?
Dedim size işte. Ben Prenses Yasemin'im. Arayan da sultan.
Ya ortada çok fena bir karışık durum var ama yani benim aklım anlamaya yetmez.
Ay, aman anlamayacak ne var be. Demek ki biz Prenses Yasemin'i sultan zannettik. Aa, onlar da sultanı prenses zannetmişler yani. Bu kadar basit işte.
Hakikaten basitmiş be.
Şu telefonu versene Pembe.
Ha sen konuş ha, tamam.
Sultan neredesin sen şimdi?
Beter bak. Beni Kavacık'ta bir evde tutarlar. Beykoz yolu üzerinde. Camiye geçince ilk ev. Heh.
Tamam Sultan. Sen sakın kendini tehlikeye atacak bir şey yapma. Biz hemen komiserimi alıp seni kurtarmaya geliyoruz, tamam mı?
Tamam, hadi bekliyorum. Ay.
Ya Yasemin Hanım, çok özür dileriz sizden vallahi ya. Ya ortada bir karışıklık varmış meğerse.
Anam şimdi dur, özrü bırak. Anam şimdi sultan diyor ki adamların elindeyim diyor. Gidip kızımı kurtaralım.
İyi de nasıl kurtaracağız Pembe abla?
Derhal komiserime gidiyoruz. O her şeyi halleder. Hadi yürüyün.
Şu telefonu verir misiniz?
Ver ver.
Ben de babamı arayayım bari. Kaçırılmadığımı haber vereyim de yüreğine su serpilsin. Babam.
İşte burası. Her şeyi anladın değil mi Yasemin kızım? Planı bir daha tekrar etmeye gerek var mı?
Ayva ayva.
Ne?
Ayva şimdi olmaz. Sen önce işi hallet, ben sana 2 kilo portakal, 2 kilo ayva alırım. Ha tamam canım?
Hadi göreyim seni prenses.
Hadi bakalım.
Hadi.
Haydi kurtar kızımı. Hadi kızım.
Ya Allah bismillah.
Salih!
Buyurun komiserim.
Hadi biz de yerimizi alalım. Siz de uslu uslu durun.
Ha, tamam.
Geçin kenara, orada durun. Hadi bakalım.
Ha, tamam.
Tamam komiserim.
Tamam. Yürüyün ana, yürüyün.
Hadi.
Geç, geç.
Yürü.
O abi prensese de götürelim mi?
Boş ver ya. Biz karnımızı doyuralım.
Sen burada dur.
İmdat! Yardım edin imdat! İmdat! Yardım edin! İmdat! Yardım
Abi kız kaçmış.
Nasıl kaçar ya?
Bilmiyorum abi. Kaçmış işte, görmüyor musun?
Koş yakalayalım şunu. Polisleri başımıza toplayacak.
İmdat! İmdat!
Gel buraya. Gel dedim.
İmdat!
Sakın kıpırdamayın.
Atın silahlarınızı.
Hadi. Hadi götür şunları.
Ah be.
Geç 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 geç. Hadi yürü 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 yürü.
Allah cezanızı versin. Allah cezanızı versin.
Sultan! Sultan!
Helal olsun.
Sultan!
Komiserim sana aslanım benim be sen aslanım.
Bravo komiserim, büyüksün büyük.
Çok şükür ya Rabbi.
Yasemin!
Babacığım kızım.
Anam işte babası da geldi.
Ana, prenses de babasına kavuştu.
Ben abla.
Çok şükür kavuştuk. Çok şükür ya Rabbi.
Yaşa Ferhat. İyi misin Sultan?
İyiyim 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 komiserim.
İşte bu vahşi kız yüzünden senin izdivaç mahviş oldu kızım. Nişanlının kafasını kırmış bu.
Oo iyi yapmış. Eline sağlık kızımın.
Ya asıl senin kızın yüzünden bizim sultanımız kaçırıldı be.
Ay dilimin valla ağzını yırtarım senin ha.
Tüh edepsizler.
Allah bizi edepsiz dedi. Yedi
Kaçma!
Gel var ya buraya gelip de anamı gel bakayım sen buraya.